Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, ayetli hadisli karne görüşleri videosu başlıyor. Tam on sekiz tane karne görüşü vardır bu videoda. Başlayalım. Değerli öğrencim, Hazreti Ali buyuruyor ki, ilim mirasın hayırlısıdır, edep sanatın hayırlısıdır, ibadet sermayenin hayırlısıdır. İyi amel ömrün hayırlısıdır, İyi ahlak yakın dostun hayırlısıdır. Hilim yardımcıların hayırlısıdır. Bilgini her geçen gün daha da arttırman dileklerimle başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Mümin arıya benzer, konduğu dalı kırmaz, oraya zarar vermez. Toplayıp bıraktığı eseri de güzeldir. Etrafında kimseyi kırmayan, incitmeyen öğrencim, başarılarının devamını dilerim. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. İnsan için yalnız kendi çalıştığının karşılığı vardır. Necm suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. Değerli öğrencim, senin çok daha başarılı olacağına inanıyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Sizi yaratan, sonra size rızık veren, sonra hayatınızı sona erdirecek olan ve nihayet size tekrar can verecek olan Allah'tır. Rum suresi kırkıncı ayet. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Muhakkak ki insan için ancak çalışmasının karşılığı vardır. Değerli öğrencim, işte bu karne senin çalışmalarının karşılığı. Tebrik eder, başarılarının devamını dilerim. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Ya öğreten, ya öğrenen, ya dinleyen ya da ilmi seven ol. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Kim bir ilim öğretirse onunla amel edenin sevabı kadar sevap kazanır. Onunla amel edenin sevabından da eksiltilmez. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilen elbette kıymetlidir. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadakayı cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol.
Şüphesiz biz Davud'a ve Süleyman'a da ilim verdik. Biz mümin kullarının çoğu, bizi mümin kullarının çoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Necm suresi on beşinci ayeti kerime. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller. Allah'a emanet ol. İlim tahsil etmek için yolculuğa çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Hadis-i şerif. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller. Allah'a emanet ol. Allah, melekler ve ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ali İmran suresi on sekizinci ayet. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller. Allah'a emanet ol. Sizin imanca en güzeliniz, ahlakça en güzel olanınızdır. Benim terbiyeli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. O halde önemli bir işi bitirince hemen diğerine koyul ve yalnız Rabbine yönel. İnşirah suresi yedi ve sekizinci ayetler. Değerli öğrencim, başarılarının devamını diliyorum. İyi tatiller, Allah'a emanet ol. Kişi dostunun dini, dini üzeredir. Bu nedenle kiminle dost olacağına dikkat et. Kıymetli öğrencim, Allah hayırlı başarılar göstersin. Allah'a emanet ol. Kişi elin, kendi elinin emeğinden daha temiz bir kazanç elde etmemiştir. Değerli öğrencim, emeğinle elde ettiğin bu başarının devamını diliyorum. Maşallah, Allah hayırlı başarılar göstersin. Allah'a emanet ol. Evet, bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Karne görüşlerini istiyorsanız mail adresinizi yorumlara yazınız.